Merhaba oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Güzel bir maç geçti arkadaşlar. Bol killi, bol fightlı. İzlemeye geçmeden önce like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hadi oyuna geçelim. Önümüzdeki eve gideceğim.
Tamam. Burada.
Aşkım arkamdan bitire bitire adamları gelsene. Baygınlara vurmayacağım. Orada durma, orada durma. Biri daha mı var? Çok açıktasın. Buraya gel. Önümde adam. Beni görmüyor ki. Tamam. Ben cam basacağım. Baygınları çek aşkım. Şurada da bir baygın var.
Watch out! Watch out!
Eline sağlık. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel. Gel yanımdasın.
Var mı daha?
Var var. Bugün vuracağım inşallah. Gel, sağ tarafta var bayağı adam. Gel aşkım. Bu ne? Burada da biri var. Evin içinde biri var. Burada.
Allah Allah. Neyse. Gel. Burada önümüzde bir yerde olmaları lazım. Harikasın. Bir kişi kaldı. Aa, o da geldi ya. Bizim baygınmış o da. Gel aşkım, ortaya açalım. Önümde. Oy var ya. Mermim bitti ha, biliyor musun? Diğerlerinde ne vardı? O nereden geldi ya? Oha! Arabayı kim patlattı?
O.
Ölüyordum.
Araç gidiyor sağda.
Aşkım yukarıda araç var. Evet gördüm.
Evet.
Arkana dikkat et. Bitir onu, bitir. Kaldırması var. O aşağıdakilerden birinde P doksan vardı. Ona hemen dızlıyım ben.
Tamam.
Dikkat et aşkım, burada da adam bitmemiş olabilir ha. Aynen bak, dediğim gibi orada adamlar var. Önümde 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 önümde.
O ne?
Ben kaldırıyorum kendimi.
Oh! Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Kendimi kaldırıyorum ben.
Tamam, kaldır kaldır.
Düştü.
Ya adam kendini patlattı, ondan dolayı oldu. Yukarıda adam var.
Dağdan çatışıyor.
Sağımızda adam var, tamam mı? Dağın dibinde.
Tamam.
Aşkım çok gözükme, çok gözükme.
Telefon kastı.
Çok adam var da ondan. Şimdi ben sana bir şey diyeceğim. A V M'yi bana ver. Sen kendine başka bir silah al.
Tamam gel al.
Dur dur, adam geldi.
Atıyorum.
At, at olduğun yere sen. Adamlardan başka silah çek. Aşağıda çok büyük bir fight var. Onlara hemen müdahale etmemiz lazım.
Sen al.
Aşkım ben şöyle gidiyorum.
Hı.
Adamlara doğru.
Geliyorum ben. Arkandan geliyorum.
Diğer adamları göremiyorum ya. Gel sen gel. Geldin mi?
Geliyorum aşkım.
Gel.
Biri uçtu yanıma.
Benim ben.
Sen neredesin?
Yanındayım. Gel.
Uçma. Ha?
Önümüzden adam koşuyor bak. Gördün mü?
Göremedim.
Aşağımızda. Aşağımızda. En aşağıda. Bak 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 bak.
Burada mı?
Groza var onda ya. Adam şurada bir yerde.
Aşağıda aşağıda.
Aa, onu görmedim. Tamam, aldım onları.
Geliyorum sana doğru.
Gelebilirsin. En son biz burada çatışırken aşağıya doğru adamlar gidiyordu. Bak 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 bak, önümüzde adamlar arabadan indiler. Yanımızda. Of, vurdum vurdum.
Vurdun mu?
Üç kişilermiş ya. Ben iki kişi gördüm burada. Şunda P doksan vardı. Götürüyordu beni neredeyse vallahi. Birini gördüm.
Nerede?
Watch out!
Şurada aşağıda gidiyor.
Watch out!
Gördüm ve öldü.
We're the best.
<laughs>
We're the best.
Adam o kadar saklandı saklandı. İki saat aradık.
<laughs> Kaç kilo aldın?
Vay arkadaş ya. otuz bir. İyi güzel ya.
Oh maşallah.
Allah'a şükür.